Rüyada gökkuşağı görmek, aşk, iş ve hayatınız üzerindeki etkileri.
Rüyada gökkuşağının farklı şekillerde görülmesi. Rengarenk gökkuşağı, hayatınızda çeşitlilik ve yeni deneyimlere açık olduğunuza, bu deneyimlerin size mutluluk getireceğine işaret eder. Çift gökkuşağı, çok hayırlı bir rüyadır. Uzun zamandır beklediğiniz isteklerinizin gerçekleşeceğine, kısmetinizin açılacağına ve hem maddi hem de manevi olarak rahatlayacağınıza işaret eder. Gökkuşağı altından geçmek, dileklerinizin gerçekleşeceğine, hayallerinize kavuşacağınıza ve mutlu bir döneme gireceğinize işaret eder. Büyük gökkuşağı, zenginlik, güzellik ve mükemmelliği simgeler. Hayatınızda büyük ve olumlu gelişmeler yaşanacağına işaret eder. Rüyada gökkuşağı görmenin psikolojik yorumu. Rüyada gökkuşağı görmek, kişinin iç dünyasında umut, iyimserlik ve pozitif düşüncelerin hakim olduğuna işaret edebilir. Zor zamanlarda bile umudunu kaybetmediğinizi ve geleceğe dair güzel beklentilerinizin olduğunu gösterir. Videoyu beğendiyseniz abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız.